Arkadaşlar merhaba. Ee, şöyle bir hazır kanarya maması almıştım geçen haftalarda. Bugün dedim bunu bir kullanayım. Bunu nemlendirmek lazım. Bunu bu şekilde verdiğiniz zaman çok yemiyorlar. Çok kuru çünkü. Ha, yiyen de olur ama gelir içinde şu tohumları, nijerleri falan seçer o kadar yani. Onun dışında çok iştahla yemezler. Bunu nemlendirmeniz lazım. Neyle nemlendirebilirsiniz? Pardon. Kalsın şurada. Ya burada kabakla ya havuçla, işte farklı farklı şeylerle, yeşillikle veya yumurtayla. Ben yumurta da kullanacağım, kabak da kullanacağım, havuç da kullanacağım. Zaten çalıştığımız için hafta içi kuşlara ekstra bir şeyler vermek çok fazla zaman bulamıyoruz. İşten geliyoruz akşamları. Ne bileyim yemek ye, çay iç. Kuşların anca yemini suyunu, ekstra bir şeyler çok veremiyoruz. <clears throat> Ha, en fazla elma veriyorum. Ne bileyim yeşillik veriyorum. Ispanaktır, nanedir, bir şeydir. Böyle mama falan detaylı şeyler veremiyoruz. Arkadaşlar şu yumurtayı sabahtan pişirmiştim. Bunları aslında bir havanda dövseydim iyi olurdu. Arkadaşlar şu şekilde bunu da ufalttım. Yumurtanın kabuğunu güzelce incelttik, ufak hale getirdik. Şimdi yumurtayı da rendeleyeyim arkadaşlar. Yumurtayı sabahtan şey yapmıştım, iyi kararmamış. Ben kararacağını düşündüm. Sabahtan <clears throat> yaptım, kuşların önüne koyacaktım. Sadece yumurta olarak üstüne bal damlatacaktım. Sonra unuttum onu bir şekilde. Ya bu da araya başka şeyler girdi. Sonra dedim hazır benim mamam da var dedim. Nemlendireyim onu. Vereyim kuşlar yesinler. Şu şöyle. Zaten bu ufalacak. Şu beyazları. Kuşlara çok böyle protein ağırlıklı şey vermek istemiyorum. Dişiler hemen eşe gelecekler biliyorum. Yumurtlayacaklar, ne bileyim. Kendini yoracaklar. O yüzden eş zamanlı bekliyorum. Ama hazır bu yumurta yapmışken şimdi bir tane yumurta yapınca on tane kuşa yetmiyor. Hani yumurtayı en fazla dörde beşe bölüyoruz. Yetmiyor on tane kuşa. E dedim hazır. Diğerlerine de vereyim bari. Mamaya katınca hepsine sonuçta yetecek.
Ah bunun şey. Şu brokoli rendelenecek mi ya? İlk defa deneyeceğim. İnşallah rendelenir. Rendelenirse güzel olacak. Oluyor herhalde. Arkadaşlar buradaki olay şu mamayı bir şekilde ıslatmak, nemlendirmek. Islatmak derken bir şekilde yan ürünlerle bunu nemlendirmek. Bunu neyle yaptığınızın bir önemi yok. Yani hangi yeşillikle veya yumurtayla mı yaptınız, başka bir şeyle mi yaptınız bir önemi yok. Yeter ki yapın. Şöyle son dokunuşları yapalım. Tamam. Bu da tamam. Bundan şunları atayım, yerler. Bu da böyle. Çok ıslatmayacağım. O yüzden çok az havuç ve biraz da kabak vereceğim. Şurayı da yapayım. Tamam. Kameranın önüne geçmesin diye ters elimle yapıyorum. O da biraz zorluyor. Yapacak bir şey yok. Biraz da şunu yaptım mı? Kabak zaten çok ıslak bir ürün. Tamam. Tamamdır. Şimdi şöyle. Arkadaşlar kabağın hayvanların tüylerinin sağlıklı görünmesini, tüy zamanlarında verirseniz eğer tüy zamanını daha sağlıklı ve daha basit, kolay bir şekilde yorulmadan atlatır. Ve tüylerinde de görürsünüz o canlılığı, o parlaklığı, renk kalitesini çok net bir şekilde gözle görürsünüz yani. Aklınızda olsun. Kabak iyidir. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şunu bir karıştırayım. Bakayım ne hale geldi. Gayet güzel ya. Güzel oldu. Şöyle. İstediğim şekilde ıslandı. Hatta biraz fazla ıslandı diyebilir miyiz? Yok. Çok iyi. Çok güzel. Evet arkadaşlar, gayet güzel oldu. Şimdi buna son dokunuşları yapacağım. Şöyle bir benim kuşlar için bir toz protein katkım var. Bunu da karıştıracağım içine daha sonra. Bir de olmazsa olmazım Doğa kuşu tohumları. Bunları da verdik mi hayvanların mamaya alıştırmak istediğiniz hayvanlar için birebir doğa kuşu tohumları. Çünkü en sevdikleri şeyler var. Tohumlar var içinde ve bunlara hayır diyemeyecekler. Bunları yemeye gelen kuş mamaya da alışıyor olacak, alışmış olacak. Arkadaşlar bu şekilde. Sadece bu sefer hazır mama kullandık. Yani galeta unu, ne bileyim bebe bisküvisi falan filan biraz şey yapıyor, yoruyor. O yüzden bu sefer dedim şey yapayım, hazır alayım. Almıştım öyle yarım kilo, duruyor evde. Bunu da kullanayım dedim. Gayet gayet basit bir şey. Siz de deneyebilirsiniz. Brokoli, kabak, havuç, yumurta kattık. Bu kadar. Bu kadar da katmanıza gerek yok. Sadece kabakla veya havuçla da olurdu veya brokoliyle de olurdu. Zaten yumurta ona yeterince nem veriyor. Ee, o şekilde arkadaşlar. Şimdi ben kuşlara vereceğim. Orasını göstermeyeceğim, video çok uzun olmasın diye. Zaten yedi sekiz dakikaya gelmiş. Ama dediğim gibi aklınızda olsun. Bu şekilde yaparsanız kuşlarınız iştahla yiyecektir. Mama yemeyen kuşlarınız özellikle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.